Ki geçen e, iki gün önce Yunanistan'da bir büyük bir tren kazası oldu. Bizde de daha önce birkaç kez olmuştu. E, biz bir iş bir tek bir yetkilinin dahi sorumluluk alıp e, istifa ettiğine rastlamadık. Ama orada hemen Ulaştırma Bakanı ben ben bu işten bu işte benim mesuliyetim var, benim bir sorumluluğum var, eksikliğim var deyip istifayı bastı. Ee, biz günlerdir Kızılay'ı tartışıyoruz mesela. Dediğimiz gibi e, yani göz bebeği bir kurumuz. Daha yüz otuz sekiz yıl Osmanlı'nın e, son döneminden beri aktif bir şey olmuş. E, ama işte yok parayla çadır satmışlar, yok parayla gıda satmışlar. Önce bunu normal karşılıyorlar. Sonra e, benim haberim yoktu diyor genel şey başındaki zat. Bu, bu konulara ne diyorsunuz e, Şahin Bey?
Yani e, Kızılay gibi e, göz bebeğimiz olan bir kurumun e, bu şekilde başta e, bazı algılara alet edilmesi ve kurumun içerisinde e, idari birimlerde yetkili olan yöneticilerin böylesi bir algıya alet olmaları kabul edilir gibi değil. Ve bunun e, cezasını yani ille de e, yönetimde Cumhurbaşkanının veya işte e, üst düzey bir yetkilinin seni görevden alıyorum demesini beklemeden bence bunun daha fazla e, milletin eline malzeme vermemesi açısından istifa etmeleri gerekiyor kardeşim. Kimsenin bu gücü de kurumu bu şekilde birilerinin ağzına sakız etmesinin hakkı yok. Yani çıkmış bir tane çapulcu, yok ben Kızılay'dan çadır istemişim, parayla bana satmışlar, yok gıda. Kanı bile bu memleketin kanı olmayan adam dahi Kızılay'ı eleştirdiği zaman kardeşim bizim zorumuza gidiyor ya. Senin kanın Kızılay'a bağışlansa dahi Kızılay senin kanını bu milletin kanına bulaştırmamak için kullanmıyor. Böylesi bir adamı dahi kalkıp Kızılay'a karşı konuşturuyorsa istifasını da beklemeden alınacak kardeşim görevden. Kızılay öyle birilerinin ağzına sakız olacak bir kurum değil, bir müessese değil. Kanımızı dahi bağışladığımız, organlarımızı canlar kurtarmak pahasına bağışladığımız yüz kırk yıllık mazisi olan bir kurumu bu kadar itibarsızlaştırmaya yönelik basiretsiz, basit, pasif insanların eleştirisine maruz bırakmayı kabul edemiyoruz. Ya vatandaş olarak ben kabul edemiyorum kardeşim. üç beş tane neydi belirsiz adamı gidip bunu bir algı yoluyla belki provokasyon olarak kullanmışlardır. O yönetimdeki, o makamdaki adamlar, adamlar onların oyununa gelmiştir. Kızılay, Kızılay aşağı, Kızılay yukarı.
Kızılay'a bir damla kanını bağışlamayan adamlar dahi bugün Kızılay'ı eleştiriyorsa biz bunları hakikaten hazmetmiyoruz, hazmedemeyiz yani. Alın kardeşim görevi, görevin ehli, ehliyetli, liyakat sahibi insanları koyun artık. Neyden çekiniyorsunuz? Liyakat sahibi insanları getirin kardeşim. Bu işi gerçek manada devletinin, milletinin hizmetinde kullanacak olan yetkili, etkili insanları, ehliyet sahibi insanları, liyakat sahibi insanları devletin kurumlarının, birimlerinin başına getirin. Artık yeter, devleti bu kadar e, yaşanılan acının içerisinde bir de bunların e, harap etmesiyle itibarsızlaştırmasına müsaade etmeyin. Az onur sahibi olsalar kendileri istifa ederler. Kardeşim bu kadar insanı konuşturtmaz. Cephede cephe bize mermi sıkanlarla mı savaşalım? Onların içeride uşaklığını yapanlarla mı savaşalım? Bizden gibi görünüp devletin bürokrasisini işgal edenlerle mi uğraşalım? Hangi biriyle uğraşalım? Yazıktır bu milletin emek verip bir yerlere kadar getirdiği vergisiyle, kanıyla, canıyla bir yerlere getirdiği kurumu bu kadar itibarsızlaştırma kimsenin hakkı yok. Katılıyorum size. İstifa etmesi lazım. Veya edemiyorsa görevinden alınması lazım. Liyakat sahibi, görevini yapabilecek ehliyet sahibi insanı koymalar lazım oraya.